Gülsüm. Hadi kızım tencereyi koyuver. Baban neredeyse gelir.
Tamam anne.
Şimdi gelir yine mi bu derbide? Ne hazırlamalı ya Rabbi?
Ne oldu anne? Bir şey mi dedin?
Yok kızım. Ne pişirelim diye bakıyorum.
Geldim, geldim. Oo, beyefendi erkencisiniz bugün, nereden böyle?
E ne olsun anne ya, ne yapalım? Git gel kahve işte. Başka ne işimiz var ki?
Ah oğlum ah! Olamadım bir baltaya sap. Sivri sivri geziyorsun hala. Yaşın kaç oldu?
Anne.
Başlatma annenden. Hem öyle kahveye mahveye çok gitme bakayım. Hatta hiç gitme.
Nedenmiş o?
Kalın kafalı. Millet demez mi? Hoca annenin kendisi akıldanelik yapıyor. Oğlu kahvede bacada sürtüyor diye. Ha?
E ne yapayım canım?
Aman aman neyse.
Acıktım anne ben. Ne yiyeceğiz?
Aman bilmem ki. Demişler ya, bal yiyen baldan usanmış. Yağ yiyen yağdan usanmış. Ne bileyim ben.
Hayda. Ne olacak?
Hadi hadi. Kıyamadım gene. Git şöyle etmet al. Yok. Ay pirzola al. Hüseyin'e söyle, iyisinden tartsın.
Sana nanik yapamaz anneciğim zaten. Baksana milletin ödü kopuyor senden. <laughs> Hadi anneciğim benim.
Ah, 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 anne, anne, ah, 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 anne, oh,
Ne oldu? Niye bağırıyorsun sen?
Bacağını tutuyor anne.
ah, anne, ah, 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 ayağım anne, ayağım, ah, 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 ah,
Oğlum ne oldu? Tamam tamam dur bakayım dur. Hay Allah.
Aha, babam da geliyor işte.
ah, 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 ah.
Ah,
Ne oldu?
Düştü herhalde, bacağım diye bağırıp duruyor.
Dur geldim. Ne oldu sana?
Düştüm baba. Ah, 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 ayağım.
Tamam oğlum, tamam.
Oh, ah, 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 çok acıyor.
Ne yapacağız Davut? Kırıldı herhalde.
Ah, ah, yavaş. Ah, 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 oh.
Yok, çıkık gibi görünüyor ama.
Hay Allah. Şimdi nereden bulacağız doktor moktor?
Ne doktor canım? Çıkmış işte. Hepimizin başına gelen şeyler.
E ne yapacağız?
Yetere götürürüz, çeker oturtur yerine. Ne olacak?
Olur mu canım? Sabah götürürdük doktora.
Ulan bir okka fasulye alırken anamız ağlıyor. Bir de başıma doktor parası çıkarma. Hadi, hadi sarın şunu da götürelim.
Nasıl? Yanlış mıyım anne?
İyi. Ama yaşlılık işte. Azıcık yesem çarpıntı yapıyor. Kalmadı vallahi ağzımın tadı tuzu.
Anne. Bir de yeseydin ne olacaktı be?
Zevzekliği bırak da git aç kapıyı. Şifacısı araya alıver. Ben oraya geleyim.
Hı hı.
Rahatsız ettik Burhan kardeş. Oğlan düştü de. Yeter hoca evdeyse şunu bir hallediversin.
Tamam. Geçin geç. Geç. Karşı tarafa geç.
Tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam oğlum.
Annem. Yani hoca hanım az sonra gelir. Ben haber vereyim.
Tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Tamam, sessiz ol Ayta. Kovar vallahi şimdi hepimizi. Tamam. Geçti. Dur. Tamam.
Hayrola Ayşe Hanım? Geçmiş olsun.
Sağ ol Yeter hocam. Düştü de oğlan. Bir bakıversen.
Vallahi severim küçüğü. Yorgunluktan elimi kaldıracak halim yok ama bakacağız artık. Şöyle önüme yatırın bakayım. Tamam, tamam oğlum. Bismillah. Rahat ol. Dur, dur çocuğum. Dur, dayan oğlum. Dayan.
Ah, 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 oh, oh,
Heh. Heh. Tamam. Geçmiş olsun. Allah göstermesin bir daha. Hadi bakalım.
oh,
Ama çocuğum, benim parayla pulla ne işim olur?
oh.
Burhan uğurlar size. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Sağ ol Yeter.
Sağ ol Yeter Hanım, sağ ol. Allah razı olsun, sağ ol. Hadi bakalım. Yavaş.
Bitti mi?
Bitti.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Hadi.
Sağ ol, sağ ol. Burhan kardeş, yeter mi bir bak.
Eh, yok diyorsan.
Olur mu canım? E, alıver işte. Sağ olasın.
Heh, ne kadar aldın?
Hı.
<laughs>
Davut.
Hmm.
Doğru mu yaptık acaba, ne dersin?
Neyi doğru mu yaptık be?
Mehmet'in bacağını soruyorum. Ya yanlış kaynarsa?
Hı.
Ya ne bileyim bir şey olursa çocuğa?
Ya ne olacak be? Ben tam üç kere yaşadım aynı şeyi. Katırdan da düştüm, kayadan da düştüm. Bu Yeter'in anası da böyleydi. Bunlar da el var kızım, el. Efsunlu bunlar.
Biz yine de bir doktora...
Yat Ayşe be, çıldırtma beni. Hadi. Uf.
Abla, hiç acımıyor artık.
Ne?
Çok rahat.
Yani hiç acımıyor mu?
Yok, uyuşmuş gibi. Çok rahat. Ve çok uykum var.
Allah razı olsun. Buyurun. Sağ ol.
Güle güle. Güle güle.
O okuduğum suyu bir güzel içirin ha, unutmayın. Sabah akşam birer kaşık.
Sabah akşam.
Hı, güle güle.
Hadi bakalım.
Hmm. Hmm. Bıktım vallahi. Koca kız anam. Nesi iyi olacak bunun? Milletin ipten kazıktan kurtulmuşu, dertlisi, saralısı hep benim boynumda canım. Öf!
Fena mı anne? İyi gidiyor işte. İşler açık.
Sus be. Herkesin yanında da kaçırıver ağzından. Neymiş o öyle? İş güç. Marangoz tezgahı mı burası? Ha?
Anne ya, bir baksan şuna.
Neye kız?
Mehmet sabahtan beri mızıklayıp duruyor.
Ne oldu? Bacağı mı gene?
Evet, çok ağrım var, dayanamıyorum diyor. Geçer kaynıyordur filan dedim ama bir bak sen de.
Allah Allah.
Ah, ah, ağrıyor anne.
Ne oldu oğlum?
Ah, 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 oh, ah, ah, ah,
Git babanı bul gel hemen.
ah,
Tamam oğlum. Tamam geçecek. Geçecek oğlum. Tamam.
ah, oh.
E ne yapacağız?
Ne yapacağızı var mı Davut? Doktora götüreceğiz tabii.
Ya taktın doktora sen de kadın. Doktora götürsen o da aynı şeyi yapacak.
Hiç olur mu aynı şey Davut?
Aynen öyle. Sen en iyisi mi git Yeter Hanım'a durumu anlat. Belki normaldir. Belki böyle iyileşiyordur. Ya da ne bileyim bir merhem falan verir belki.
Ama
Dediğimi yap, çıkıyorum, işim var benim.
yeterin bassın seni.
Hayırdır kızcağızım? Hoş gelmişsin.
Hayır yeter hocam. Şey,
Otur çocuğum, iki çift soluklan bakayım.
şey bizim oğlan
Ha, geçen gün getirmişsiniz değil mi? İyileşti değil mi?
yok. Hatta bak yeter hocam. Oğlanın ayağı iyice fenalaştı. Mosmor şişti. Ağrıdan uyuyamıyor çocuk. Fena oldu yavrum, fena.
Ee?
E mi? Yani bir çaresine bakarsın belki diye.
Ayol nankörsünüz hepiniz.
Ne?
Çocuğu dar vakitte kapıma getiren siz. Yalvar yakar, aman bir bakıver ocağına düştük diyen siz. Şimdi gelip de kırım kırım kırılarak şikayetçi olan yine siz. Ayıp be, ayıp!
Ama Yeter Hanım.
Aman sizin gibilerin iftirasından da şerrinden de maazallah, hafazan.
Ben ne dedim ki Yeter hocam? Yani kime gitseydik? Çocuğun bacağını sen çektin.
Çektiysek iyilik olsun diye yaptık. Puh!
Hayır mayır tamam da oğlana da verdik parasını düpedüz.
Ay ay, üstüme iyilik sağlık. Ayıp ayıp. Çık bu evden. Çık! Git! Git!
Öf.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Davut abi, az gelsen. Annem çağırıyor seni.
Hayırdır inşallah.
Geliver abi. Annem mühim olmasa çağırmazdı.
Eyvallah. Yeter hoca hanım. Hayırdır inşallah.
Otur. Ayol Davutoğlu. Ne kötülük yaptım ben senin ailene?
Estağfurullah. Ne oldu ki?
Daha ne olsun? Karın geldi buraya. Bastı yaygarayı.
Yaygara mı?
Yok ben çocuğu sakat bırakmışım. Yok sahtekarın önde gideniymişim. Vallahi çok incindim Davut. Kalbim kırıldı bey. Ben layık değilim böyle şeylere.
Vallahi bilmiyordum Yeter Hanım. Ben hani durumunu sor bakalım diye.
Ee, gemini tart bunun oğlum. Perişan etti beni. Ben onun açığını örtmekle fena mı ettim? Hangi sırrını faş ettim ellere? Gördüğümü demedim. Cenab-ı Azimüşşan şahit olsun.
Anlamadım. Ne sırrı ne görmesi.
Aman boş ver. Deşme onları.
Allah aşkına nedir?
Burhan, hadi oğlum uzaklaş biraz. Hadi. Ölümü gör söylersen. Ama bir ara seninle pek uğraştı bu seninki.
Benimle mi? Nasıl yani? Ne?
Öyle ya, muskalar mı almadı benden? Kehanet mi baktırmadı? Neler neler.
Ne için peki?
Vallahi dilim varmıyor da. Hani istemezmiş seni pek. Yularımı bıraksa da gönlümün aktığına gitsem dermiş.
Ne?
Geldi neler demedi ki. Basiretini bağlayalımlar. Uzak tutmak için düğüm üflemeler. Aman yarabbi. Sonra ben bunu çektim. Dedim ki yavrum kır dizini otur. Ee, Davut'tan iyisi yok dedim. Bunlar haramdır, günahtır dedim. Ondan sonra bu bana oldu kanlı bıçaklı düşman. Hakkımda ileri geri hep konuşurmuş, duyardım. Ama bu hepsini geçti. Düpedüz oğlanı sakat bıraktın diyor bana.
Hayır yavrum, bunun hükümeti var, kanunu var. Ben konu komşuya yardımdan gayrı ne yaptım ömrümde? Ahir ömrümde ben cezasını mı çekeceğim bunu? İçin el verir mi Davut'um?
Ben senin şimdi...
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Davut?
Dur baba, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Dur!
Ne oluyor?
Davut. Şunca zamandır fiske vurmadın bana. Şimdi vurdun. Kırdın kalbimi. Bari niye kırıp döktüğünü anlat.
Sen daha iyi bilirsin.
Neyi bilirim Davut? Ne diyorsun?
Beni istemedinse bunu diyebilirdin bana.
Seni istememek mi? Deli misin sen? Öyle olsa niye evleneyim ki seninle? Ah Davut, neredeyse torun göreceğiz. Şu konuştuğumuz şeylere bak. Kim soktu bunları kafana?
Muska yaptırmışsın işte. İş çevirmişsin arkamdan. Öğrendim bunları. Hepsini öğrendim.
Muska mı? Yeter.
Oh. Oh. Ah, ah.
Gülsüm kızım, babana görünmeden Hüsrev dedene git. Biraz para versin, yetecek kadar. İhsan'a da söyle arabasını alıp gelsin. Masrafını verecek annem de. Hadi.
Ne oldu anne? Neden?
Mehmet'i şehre, doktora götüreceğiz hadi.
Hı hı.
Neredesiniz be üç gündür? Deli misin sen be kadın?
İyi ki gitmişiz.
Ne?
Az kalsın oğlun eve tek bacaklı dönecekti. Kangrene çeviriyormuş az daha.
Ne?
Şifa Allah'tan Davut. Ama vesilesi şarlatandan değil. Şükret ki son anda yetiştirebildik Mehmet'i.
Hadi oğlum. Nerede o?
Ne? Yavaş ol Davut abi.
Kes be, çağır şunu. Hadi.
Anne! Anne!
Ne?
Nereye gidiyorum biliyor musun? Jandarmaya. Senin yaptıklarını anlatmaya.
Ne?
Hanımım bana ne dedi biliyor musun? Şifa Allah'tandır. Ama vesilesi şarlatan olamaz dedi. Anladın mı? Şarlatan. Şarlatansın sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.